çürük binalar kader mi? Bu deprem kader mi? Hani bir taraf kader diyor, bir taraf kader değil. İşte bu bilime, ilme muhalefet etmenin cezası diyorlar. Kardeşlerim, meseleyi eğer dünya imtihan yurdu. Buradan anlamazsak o zaman idrak edemeyiz. Allah Teala bu alemi öyle yarattı ki Ezelde her şey ona malumdu. Kaderi biz dört başlıkta anlıyoruz. Birincisi, birincisi. buna çok önemli. Ve ma ya'zu bi rabbike min miskal darratin fil ardı ve la fis samaa ve la asgar min zalik ve la akbar illa fi kitabim mubin. Ve ma ya'zu bi rabbik. Allah hiçbir şey gizli değildir. Her şeyi biliyor. Senin neslinden kıyamete kadar kaç kişi gelecek o takdir etti bilmez mi? Onlar ne kadar günah işleyecek onları da biliyor. Hepsi yazılmış. Allah bildiğini ikinci durumda yazar kardeşim. Her şey yazılmıştır. Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Her şey yazdı o. Sonra üçüncü aşama ve <hullen> <illa> ma teşaune illa yeşa Allah. <lena> Allah Azze ve Celle vakti gelince onu murad ediyor. Dördüncüsü, Allahu Haliku Kulli Şeyin Allah her şeyi yaratandır. Onun yaratması dilemesine, dilemesi yazmasına, yazması bilmesine uygundur. Şimdi bu deprem 6 Şubat'ta olacaktı. Bunu yaratan kim Allah Azze ve Celle? Yaratması onu irade etmesine, irade etmesi bu depremi ezelde yazmasına. Ezelde yazması Allah'ın ilmine elbette muvafıktır. Rabbim bu depremde kaç kişinin öleceğini ezelde takdir etmişti. Hangi binada kimin öleceği de ona malumdu. Tesadüfe yer yok. O zaman Allah aciz olur kardeşlerim. Allah mülkünde olanlardan haberi yok haşa. Böyle bir algı Allah'a aziyet isnadıdır. Peki o zaman bir zındık konuşmanın burasını keser, alır. Bak hoca, o çürük binalar kaderdir dedi. Halbuki hoca ne diyor? Hey zındık, bak orayı kesip alma. Eğer devenin, ineğin kuyruğunu kesersen, kuyruk da bu ineğindir diyen adamın sözünü alır. Sadece kuyruğu verirsen, adam hoca ine kuyruğa inek dedi dersin. Tabii ki hoca ne dedi? Bu kuyruk bu ineğindir dedi. Kesiyorlar, alıyorlar. Şimdi hocaları da bakıyorsun bazen akidesi sağlam adam, iyi, güzel. O da korkuyor o dinsiz kadrodan. Kader diyemiyor buna. Efendim, bir adamın hasta olması kader mi? Kader. Peki tedavi olması o da kader. Allah Teala sana o bedeni emanet verdi. وَلَا تَقْتُلُوا اَنْفُسَكُمْ Kendinize kastetmeyin, öldürmeyin kendinizi. Sana ne dedi? Gideceksin doktora, çare arayacaksın. O halde hastalık kader, şifa aramak da kader. Açlık kader ama yemek arayıp karnı doyurmak o da kader. Sağlam bina yapmak o da kader. Ötekinin demirden, çimantodan çalıp çürük bina yapması o da kader. Hepsi kader. Hazreti Ömer radıyallahu an Şam'a gidiyor. Buhar rivayeti. Sahabe karşılıyor onu. Ebu Ubeyde radıyallahu an hepsi. Diyorlar ki Şam'da büyük bir veba var. Girene bulaşıyor. Korona vardı ya bizde onun gibi bir hastalık. Hazreti Ömer de çağırın sahabeyi diyor. Önce muhacir geliyor. Onlarla istişare ediyor. Onların bir kısmı dönelim diyor. Zaten az sahabi kaldı. Onlar da bu hastalıkla, bulaşıcı hastalıkla ölmesinler. Peki Ensar'ı çağırıyor. Ötekini, verikini neticede dönmeye karar veriyorlar. Ebu Ubeyde diyor ki radıyallahu anh, Ömer diyor. Etefirru min kaderillah. Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Hazreti Ömer buyuruyor ki, Ebu Ubeyde keşke bunu başkası söyleseydi. Efirru min kaderillah ila kaderillah. Allah'ın kaderinden Allah'ın kaderine kaçıyorum ben. Sen diyor şöyle insan bir bayırdan. Önünde iki tane nokta var. Birinde otlar var, birinde kurak, çöl bir arazi var. Deveni sen otluğa götürsen, oradaki otlakta onu otlatsan o da Allah'ın kaderi. Kuru yere götürsen, aş bıraksan o da Allah'ın kaderi. Yani her ikisi Allah'ın kaderi. Eğer sen girersen o salgın hastalığa, Allah Teala sana orada ölümü takdir ettiyse öleceksin. Yani kardeşlerim, Cenab-ı Hak ezelde o müteahhidin demirden, çimentodan çalacağını biliyordu. Bunu yazdı. Allah Teala onu yazdı diye adam demirden, çimontadan çalmadı. O müteahhit levh-i mahfuza bakıp ha bu binayı çürük yapacakmışım. Öyle yazdı cenab Hak. O zaman çalayım çimontadan diyen biri gördünüz mü? Levh-i mahfuzu okuyan var mı? Yok. Ama Allah'ın ilmi senin gibi sınırlı değil. Sen duvarın arkasını göremiyorsun. Ama anne rahminde karanlık orada seni görmese bilmese... İnsan suretinde dünyaya gelebilir miydik? Bu gözlerde, bu elde, bu ayakta denge olur muydu? kolların, ayaklarının, ayakların, kolların yerinde olmaz mı? Dünyanın en mahir doktoru karanlıkta ameliyat edebilir mi? Peki ya o karanlık, anne rahminden seni çıkaran, insan suretinde kusursuz var eden Allah'ın ilmini sen cahil bir insanın ilmine mi kıyas ediyorsun? O ezelde o adamın çalacağını biliyor. Çalınan daireden falan adamın, çalınan binadan falan adamın da daire alacağını biliyor. Onları yazdı. Allah yazdı diye o adam binayı çürük yapmadı. Bir daha söylüyorum. Ya Allah Teala sınırsız ilmiyle geleceği biliyor. Onlar çalacaktı. Rabbim de onu yazdı. Şimdi bir adam Allah'ın kaderiyle sağlam bir binadan daire aldı. Öteki de çürük binadan aldı. Rabbim o adamın ecelini çürük binada takdir etti. Orada vefat etti. Öteki hayatta kaldı. Herkese bir ömür, herkese bir ecel takdir ediyor. Peki kader. Kadere inanmanın insana faydası ne? Çok faydası var. Onu ben kitaplarda izah ediyorum. Ama şöyle muşahhas olarak anlatayım. Binalarda yangın anında o bir sigorta koyuyorlar. Kısa devre yaptığı zaman atıyor. Ne diyorlar ona? Kısa devre rol, rolesi mi diyorlar. Kaçak akım rolesi diyorlar. Şimdi o atıyor. Eğer o atmasa ne olur? Ev yanar. Binada yangın çıkar. Kader. Adam beş evladını kaybetti. Hayata şöyle bakıyor. Benim de bu dünyada 20 yılım, on yılım, 5 yılım var. Ölüm meleği gelecek, ruhumu alacak. Ben orada yavrularımla beraber olacağım. Bu bize Allah Azze ve Celle'den geldi. Evladımın imanı vardı, Rabbim onu şehit olarak huzuruna aldı. 50 yıl, 100 yıl yaşasa da ölecekti bu dünyada. Ölüm ona hayırlıydı ki aldı Rabbim huzuruna. Kaderi iman onun ölüme bakışını değiştiriyor. Yani şartel ev yanmıyor. Eğer o yoksa o zaman adam psikolojisini kaybediyor. Psikolog 5 tane evladını kaybetmiş bir babaya ne diyecek ki? Onun sözü dünyada başlıyor, dünyada bitiyor. Hansa diye bir kadın vardı şaire. 40 yıl kardeşini ağlamış, ağıt yakmıştı. 40 yıl. Sonra iman etti Resulullah Aleyhisselam'a. Kadisiye muharebesinde dört oğlu vefat etti. Yaşlandı. Bir kadın için kardeş mi daha onun canını yakar yoksa evladı mı? Evlat daha fazla canını yakar. Hem de bütün yavrularını kaybetti. O zaman ellerini kaldırdı. Elhamdülillahi'llezî razakani bi şehâdeti evlâdi. <laughs> Yavrularımın şehadetiyle beni şereflendiren Allah'a hamdolsun dedi. Yani kader, ölüm, ahirete bakış, iman onun ölüme bakışını nasıl değiştirdi? İman yokken 40 yıl ağlamıştı hem de kardeşe. Ama iman ettikten sonra dört evladının dördünü de kaybetti. Vefat haberi ona gelince yavrularımı şehit olarak Allah'a huzurunu alan Allah'a hamdolsun dedi. Kardeşlerim yani kadere iman Müslümanın ahirete, ölüme, devreme bakışını değiştiriyor. Biz kaderdir diyoruz. Elbette kaderdir bu. Allah takdir etti. Yani sizin tankınız olsa yaptınız. Koydular tankı depoya. Kendiliğinden o tank ateşler mi? Yok. Ne yapmalı? İçine görevli, ilgili girecek, düğmeye basacak, öyle atacak. O fay hatlarını Rabbim yerin altına döşedi. Kim tetikliyor onları? Oraya gidip de teteye basan var mı? Onları oraya koyan Allah Azze ve Celle. Tetikleyen odur. Ama yarın bir takım keşiflerde bulundular oralara müdahale ettiler dokundular o da Allah'ın müsaadesiyle nasıl burada adam eline silahı alıyor mazlum birisini öldürüyor o mazlumun eceli o adamın eliyle olacak cenab-ı hak ona mazlum olmanın mükafatını katile ebedi cehennemi verecek ama bütün bunlar Allah'ın müsaadesiyle olur yeryüzü imtihan yeridir kardeşlerim Allah'ın takdiriyle ama İslam ne diyor? Çürük binayı yapanı al cezasını ver. En ağır şekliyle ver. En ağır şekliyle ver. Binaları sağlam yap. Önlemleri al. Ama ne olursa olsun Allah Teala ne zaman ölüm takdir ettiyse ölüm meleği o zaman gelecek.